Bak bak. Tamam bekle.
Vallahi tribe girdim ya.
Mert dur. Çıksın. Çıksınlar. Bak en tehlikeli kişi var bak orada. <laughs> Bak atlayışa bak.
Abi bir şey diyeceğim. Eşek kadar don't push yazmışlar. Hala tuşa basıyor.
Yani gerçekten.
Oğlum sikerim sizi bak, yirmi dakikadır amına koyayım beynimin ayarını oynadınız. Sikerim ha, şuradan zıplayamıyorsunuz ya.
Ya hadi, hadi abi, hadi, hadi.
Oğlum kan şekerim düştü, bayılacağım. Harbi bayılacağım.
Hadi hadi hadi.
Bir saniye. Arkadaşlar bakın. Bu insanların tansiyonları var. Bu insanlar yaşlı insanlar. Bakın bu bölümü geçmemiz lazım.
dakika.
Bir kişi dursun. Canım ablam çık üstüme.
İteleme.
Ablam çık. İtemiyorum zaten seni. Çık üstüme. Ha?
Tukan ne yapıyor?
Neden vuruyoruz? Etrafa zarar verme kardeş.